Dostlarım, toplanın, bir şey konuşmaya geldim sizinle. Şimdi bugün aslında aralığın ikisi. Yani ben Vlogmas'a başlamaya karar verdim. Böyle bir anda sabah uyandım ama yani bugün ayın ikisi olduğu için eksik kalacaktı Vlogmas'lar. O yüzden ne yapayım diye düşündüm. Elimde de video var. Kasım'ın böyle sonlarından çekilmiş, event de yaptığımız, Kasım'ın son günü eventimiz vardı falan. Dedim ki bunu Vlogmas bir olarak koyabilirim diye düşündüm kendi kendime. O zaman çünkü yani şey, of ya o gün başlayamadım, o zaman hiç başlamayayım, seneye başlayayım demek istemedim. Çünkü yapasım geldi içimden. Umarım becerebilirim. Her gün video çekmek bu arada bayağı zor. Videolar tabii ki daha kısa olacak. Böyle otuz dakikalık her gün video çıkaramam büyük ihtimalle. Çünkü o kadar aksiyonlu bir hayatım yok. Ama bilmiyorum, tatlı olabilir. Böyle hem siz beni daha iyi tanımış olursunuz, hem böyle hayatımın neler yaptığımı daha çok görmüş olursunuz, hem de böyle ilişkimiz güçlenir falan diye düşündüm. Bilmiyorum. Hoşuma gitti bu fikir. O yüzden Vlogmas'a başlıyorum. Yani kızmayın bana. Şu an izleyeceğiniz vlog aslında Kasım'ın sonunda çekildi ama Vlogmas'a başlamak istediğim için onu Vlogmas bir olarak koyacağım. Sabah mı koyayım, akşam mı koyayım onu söyleyin videoları. Nasıl sizin için? Hangi saatlerde daha çok izlemeyi seviyorsunuz? Şimdi o zaman hemen vlogu izlemeye geçelim.
Günaydın dostlarım. Bugün biraz daha erken uyanmaya istemiştim ama olmadı. Dün gece zaten bayağı geç uyuduk. Ali çalıştığı zamanlar böyle uyuyamıyoruz bir buçuk ikiye kadar falan. Sonra o geldikten sonra da ben biraz uyuyamadım. O yüzden on buçuğa kadar, neredeyse on bire kadar uyumuşum. Neyse, uykumu almış hissediyorum. Dolabımızda hiçbir şey yok. Markete gitmemiz gerekiyor. En az iki tane içerik çekmemiz gerekiyor bugün Lovya için. İçerik üreticileri arıyorduk. Onunla ilgili bir duyuru yapmıştım. Bir sürü mail, D M falan gelmiş. Onlara cevap vermem gerekiyor. Yani bir sürü yapılacak iş var. Ve ben bu saatte uyandım ve artık evde temiz yemek yemek istiyoruz. O yüzden akşam yemeği için e, dolapta böyle dana kaburga gibi bir şey vardı. Onu yapacağım. Marketten önce bir şeyler alacağız ama yani acıktım şu anda bile geç uyandığım için böyle bir fıstık ezmesi, muz her zamanki gibi beni tutsun diye yiyeceğiz. Evden çıkacağız. Çıkmadan belki hava biraz güneşli gibi. Bayağıdır böyle bir hava görmüyordum. Ee, bir içeriği çeker öyle gideriz. Zaten çok zor bir şey değil. Sadece ürünlerin bir fotoğrafını çekeceğim. Onu çeker öyle çıkarız evden. Böyle yani Yine yapmak istediğim şeyler güne sığmıyor ama bir şekilde halledeceğiz diye düşünüyorum. Öksürüğüm geçmiyor bu arada. Nasıl geçecek? Öksürük şurubu falan mı içmem lazım bilmiyorum. Ama özellikle böyle geceleri falan çok öksürüyorum. Onun dışında iyiyim ama daha enerjiyim. Böyle artık spora başlamak için yani yanıp tutuşuyorum. Çok istiyorum spora başlamak. O da olacak. Sıra sıra her şey yoluna girecek. O zaman günümüze başlıyoruz. Arkadaşlar burada şezlonglarla bir şey çekiyorum. Az önce file çantayla falan bir şeyler çektim. Güzel bir şeyler çıkarsa gösteririm size ne çektiğimi. Hava bu arada harbiden güzel. Yani sadece güzel gözükmüyor. Gerçekten güzel. Birazdan markete gideceğiz. Havada hiç bulut yok. Çok ümitliyim. Güneş var. Yani güzel bir gün oluyor şu anlık. Ama bunu hızlıca halledip markete gitmemiz gerekiyor. Açlıktan öleceğim. Mumlarımızı şu file çantanın içine koyup bir şeyler çektim. Oh, çok yani soğuk değil desem de soğukmuş galiba içeri. Almam lazım şu an her şeyi. İrlanda'da yaşıyorsanız ve mumlarımızı denemek istiyorsanız gerçekten çok güzeller. Pişman olmazsınız. Aşağıya web sitemizi bırakacağım videonun altına. Sonunda ufak bir şeyler atıştırabileceğim dediğim gibi bu corn cake'lerin üstüne fıstık ezmesi sürdüm, muz koydum. Yanına da bir çay yaptım. Mumumu yaktım. Hava da çok güzel, keyfim çok yerinde. Kanalın yanındaki kahveciye geldik. Birlikte kahve içelim diye düşündük. Yani ben düşündüm. <laughs> Niye şey konuşuyorum? Çoğul çoğul konuşuyorum. Şuraya tabela koymuşlar. Çünkü böyle genelde insanlar açılalı bayağı oldu ama hala şey falan diyorlar. Bir kafe açılmış yeni falan diyorlar. O yüzden çok böyle ara sokakta bir yerde kaldığı için bir şey koymuşlar. Kafe burası. Kahve siparişimi verdim. Getirecekler. Dışarıda oturacağım ya. Çok sıcak değil tamam ama çok soğuk da değil.
Favori marketime geldik. Şimdi alışverişimizi yapacağız. Bir de buradan kendime sandviç yaptıracağım çünkü e, yemek hazırlamaya vakit harcamak istemiyorum. Zaten vaktim sınırlı. Biliyor musunuz baya baya oldu, eve hiç taze çiçek almadım. Galiba çiçek alacağım bir tane. Bakın bir sürü çiçek var. Eve geldik sonunda, o kadar acıktım ki. Üstümü değiştirdim, hemen bu yaptırdığım sandviçi yiyeceğim. Böyle şey, fırınlanmış etli bir sandviç yaptırdım. Yanında da portakal suyum var. Burada da Big Five'ın yeni bölümü çıkmış, onu izleyeceğim yerken. Sonra hızlıca her şeyi halledeceğiz. Market en zor kısmıydı. Çünkü arada bir sürü içerikler falan çektim. Çok uzadı. Çok açım. Saat dörde geliyor neredeyse. İlk öğünüm olacak. Yani fıstık ezmesi muzu saymazsak. Hızlıca yemeğimi yiyeceğim şimdi.
Rap kulağım var harbiden ya.
Duyuldu mu? Arkadaşlar şimdi akşam yemeği hazırlıyorum. Ali şöyle kocaman bir et alıp gelmiş. Kaburga gibi bir şey. Her böyle bir şey getirdiğinde şey oluyorum yani, nasıl pişireceğim bunu? Çünkü çok sevmiyorum böyle büyük büyük etler pişirmeyi. Şöyle bir sos hazırladım. YouTube'dan bir tarif buldum. Bir sürü baharat, yağ falan. Böyle saracağım. Galiba bu dört saat falan pişecekmiş. Bilmiyorum, bakacağız. İnşallah güzel olur. İlk kez pişiriyorum bunu. Şurasında şöyle bir derisi zarı gibi bir şey varmış. Onu çıkartmaya çalışıyorum şimdi. Sonra baharatlayıp fırına atacağım. Önce yağlı kağıt, sonra alüminyum folyoya saracağım. Böyle bakalım nasıl bir şey olacak. Pişince gösteririm size. Arkadaşlar bu et kaç saattir pişiyor bilmiyorum ama bayağıdır pişiyor. Ve evet, kemiğinden ayrılıyor şu anda. Güzel pişmiş. Neyse bunu gelince Ali yapsın. Pilav yaptım. Kocaman bir salata yaptım. Böyle güzel sulu sulu pişmiş. Bakalım tadı nasıl, göreceğiz. Güzel gözüküyor şimdilik. Yemek sunumumuz böyle oldu.
Aman yarabbim.
Güzel olmuş et. Ama sanki gerçekten biraz daha pişmeli miymiş?
Bu akşam evet, biraz daha pişse bu arada daha böyle şey olurmuş ama.
altı saat diyordu, biz inanmadık. dört saat falan pişti ama hala pişmesi gerekiyormuş galiba.
Harbi altı. Bu akşam o akşam.
Ne demek bu?
Evde oturup sakin sakin film izleyip
Aynen. Sakin sakin. Bir de salata yaptım.
iş güç daha yeter. Saat zaten olmuş dokuz.
Aynen öyle. Dostlarım günaydın. Uyandık. Çok da geç uyanmadık bu sefer. Sözümüzü tuttuk. Saat daha dokuz falan. Ee, kaşıma ne olmuş ya? Hah. Hızlıca bir kahvaltı yapacağım. Orada sağlıklı bir kahvaltı hazırlıyorum. Yani e, proteinli tortillanın arasına peynir koydum. Erittim. E, bir yandan da omlet yapıyorum. Domates, salatalık falan normal klasik Türk kahvaltısı yiyeceğiz. Sonra yapmam gereken birkaç iş var evden gitmeden önce. Dün böyle bir öncelik listesi oluşturdum. Onları halledeceğim. Sonrasında birlikte spora gideceğiz. O kadar uzun zamandır ağırlık antrenmanı yapmadım ki. Yani galiba yirmi gün falan oldu, böyle hastalık girdi araya, sonra çok iş vardı. Bir türlü gidemedim. Newbridge'e gideceğiz birlikte. Antrenmanımızı yapacağız. Sonrasında eve geri döneceğiz. İyi olacak yani, gerçekten antrenman yapmak bize iyi gelecek. Şimdi hızlıca kahvaltımızı yapalım. Kahvaltımı hazırladım arkadaşlar. Omletim var, domates, salatalık. Bir de şu proteinli tortillaların içine peynir koydum demiştim zaten. Normal çayım kalmamış. Ben de demlemek istemedim. Şu nane çayım varmış. E, poşet. Onu yaptım. Burada da böyle çiçeklerim var. Arkadaşlar ben evden çıktım ama hava o kadar soğuk ki anlatamam size. Şu an her yerim donmuş vaziyette. Ve iki saattir on iki yirmi yedideki otobüsü bekliyorum. Ve saat on iki yirmi yedi oldu. Şimdi diyor ki elli beşe ertelendi. Bilmiyorum. Dondum, ellerime bakın. Ali ile buluştuk sonunda.
The Americano, would you like space for milk?
Ee, no.
Üst kata mı oturalım? Yer var mı bakayım mı?
Şeye geldik. Pınar'la kahve içmeye geldik. Eren var. Sonra yukarıya gidiyoruz.
Bir bakıp geleceğim. Çok üşüdük. Araba bakıyoruz bu arada. Arabayı değiştirmek istiyoruz. Ama geçen buluştuk. Aslı bize böyle retro metro bir şeyler anlattı. Hani böyle aynen aklımıza girdi yani.
Aklımızı yedi yani bizim.
yirmi dokuzuna kadar dedi retro var, Merkür retrosu. Eğer dedi böyle araba maraba alırsanız sıkıntı çıkar falan filan bir şeyler söyledi. Şu anda beynimizde böyle bir bilgi olduğu için artık e, o yokmuş gibi de davranamıyoruz. O yüzden bir süre bekleyeceğiz.
Allah nasip ederse bekleyeceğiz.
<laughs> İnşallah bekleyeceğiz. Çünkü şimdi yani alırsak ve böyle bir sorun çıkarsa bu şeye bağlayacağız yani Merkür Retrosu.
Sen hastayız ya. Onun kötü enerjisi yüzünden olmuş olacak.
Vallahi üşüdük donduk ya. Ne yaptın bugün?
İş.
İş güç.
Sabah işe gitmeden bir yürüyüş yaptım küçük.
<laughs> Ne kadar tatlı.
Bir buçuk kilometrelik.
Ha.
Ha, bizim o derenin orada. Oradan sonra gittim işte. Kargolar vardı, gönderilecek, gelecek ürünler vardı. Üretimi kontrol etmem lazımdı falan. Şimdi öyle öyle arama çıktım işte.
Hmm.
Spor yapacağız. Sonra seni bırakacağım. Ondan sonra geri döneceğim.
Evet.
Akşam sekize kadar devam.
Üf. Ama galiba harbiden senin dediğin gibi benim spor salonu değiştirmem gerekecek.
Senin Avusturya'ya gitmem lazım.
Geldik spor salonuna. Ali'yi bekliyorum. Üstünü değiştirecek. Sonra umarım yani bu kadar yol gelmeme değecek güzel bir antrenman olur. Bunu bir yıldır yanlış yaptığımı fark ettim geçenlerde.
Evet.
Çok üzücü bir gündü. Artık daha düzgün yapmaya çalışıyorum.
Şimdi doğrusunu yapacak.
Arkadaşlar ben eve geldim ama dondum. Hissedilen zaten eksi dört falan diyor. Şurada küçük bir e, elektrikli kalorifer gibi bir şeyimiz var. Bunu yapacağım şu an. Bizimkilerin kendine hayrı yok. Hiçbir zaman kendini bile ısıtamadığı için şunu açacağım ve sıcak bir duş alacağım. Evi sıcak olmasını istiyorum. Dondum. Hiç güzel gözüktüğüne bakmayın havanın. Şuna bakın. Dostlar, burada şu anda e, Girlhood için bir event organize etmeye çalışıyoruz. Böyle bir teklifte bulunmuşlardı bu golf kulübü bize. Şöyle bir bütçe veriyorlar falan. Ee, bize uygun olduğunu söylüyorum. Ee, postları falan bizim hazırlamamızı istiyorlar. Ayrıca ekranda görünecek <clears throat> ekranda görünecek posteri de bizim hazırlamamızı istiyorlar. Ben de işte gerekli detayları falan soruyorum. Şimdi şuraya Ali arıyor bir yandan. Mailimizi atalım.
Şöyle bir üst giydim. Şöyle bir pantolon giydim. Böyle bir kaban giydim. Çantayı taktım ama nasıl oldu, güzel oldu mu bilemedim. Emin olamadım. Güzel oldu mu? Çıkmam gerekiyor.
Hemen yanında. Muazzam bir mağazadır diyor yani. Bir dost kupa.
Bizim alışverişin saçmalığı. Pringles, Domestos, <laughs> Wine Cooler, bira ve şey Antep fıstığı.
Domates sosu olmalı buraya işte. Ya hadi Antep fıstığı ya Domestos her şeyi bozuyor.
Evet, Domestos nereden çıktı ya?
Yarın temizliyor ya. Yok oluyor.
Hmm. Ali'nin ben kimim ki? Tamam, geri koy.
Ee, dur şimdi dur düşünmem lazım. Bana bir zaman verin. Bir saniye istiyorum.
<laughs> Çayını da iç.
Ee, çok ünlü. kırk yaş üstü.
Kim kimdi?
Abi çok ünlü. Acayip ünlü bu arada.
Çok ünlü dedik mi?
Şey miyim ya?
Onu biz demek şu an
Sen söyledin.
Sen o evet kendin.
Çok ünlü mü dedin? Evet dedim ben de.
Evet tamam.
Hadi onu varsayalım.
Ha. <laughs>
Çok ünlü mü dedin? Evet dedim ben de.
Hadi. Hadi o en önemli soruyu sor.
Çok ünlü biliyor beni. Recep Tayyip Erdoğan.
Hayır.
Hayır.
Ha, tüh lan. Tamam bitti.
yaklaştım falan diyormuşum.
Pınar'da.
Ben de.